Hani beni işe alacaktın? Ne oldu lan? Duydun mu beni?
O manitanı çıkaracaksın, bizi alacaksın işe.
Biz Devrimci Güç Birliği olarak...
Beni biliyorsunuz.
Daha muhalefet olarak bir araya gelemiyorsunuz.
Bu kadar aklıyla oynamayın bu halk.
Bir akvapark yapmayalım yani buraya?
Ya bırakın kardeşim, bırakın ya, bırakın ya.
Seçimlerde oyunuzu bana verirseniz çoğunuzu işe alacağım, söz.
Kesin.
Başkan adayı camiye falan geliyor mu?
Aleykümselam kardeş.
Ama bu adam biraz değişik.
Nasıl değişik?
Ovardalık, <laughs> alkol.
Günaydın Aynur Hanım.
Günaydın Hıdır Bey.
Yani kamuflaj için mi öyle davranıyor?
İçmediği zamanlar kamuflajdır işte.
Hadi anlatmaya devam et.
Bir araya gelemediz. Memleketi Yezid'e teslim ettiniz.
Siz buyurun emredin, biz yapalım.
Ya başkanım mekanlarda sigarayı yasakladı.
Bak sen yasağı başlat, kanın arkandan gelir.
Sizin kardeşiniz, yoldaşınız, arkadaşınız, hizmetkarınız olacağım.
Kendini ne hale sokmuş.
Şükretmek lazım başkanım. Efendim ben şükürcüyüm. Başımın tatlı belaları. Ben hanginizi halledeyim? Yani hanginizin işini halledeyim?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aşkını koruyacaksın, gönlünü koruyacaksın.
Verdiği akla bak.
Allah'ım ya. İşine gelirse.
İhale meselesi var bir ya.
Allah seni inandıra, ben maliyetine iş yaptım.
Teklife 100 bin daha ekle.
Sen oraya bir 50 bin daha koy abi. Sen onu 450 yap.
Düz 600 yap.
Bu işin boku çıktı.
Bir kere kayıt dışı ekonomi.
Vallahi bence Hıdır yoldaşım bu sefer işi çok zor.
Burası saklı cennetmiş meğer.
Dersin candır ya.